Alanı. Kalp. Havada kalp yaptınız. <laughs> Serkan sende. Bravo. Oo, dönmedik değil mi?
Sen döneksin. Sensin döneksin. Döneksin.
Aa. İyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Bir anda yere indi. Ha?
Zeynep'i yıkacağız biz de.
Ya Zeynep şu an yıkıldı bile. Çok iyi bas. Devam. Çok iyi devam. Çok iyi. Döndük. Okey. Devam. Bekliyorum. Pardon pardon. <laughs> İyi misin? Bıraktım. Hiç sıkıntı yok. Devam. Bravo. Oo be. Bravo. Çok iyiyiz. Hakan, bir önceki maçta editlediğim bir tane maç var. Yanlış vermişim. <laughs> Yanlış. Ama bir ayar çektim, güzeldi. Devam. Bıraktım. Çok iyi servis, devam. Aldım. Bıraktım. Bıraktım, bıraktım, bıraktım. Bravo.
Yeah, baby.
Devam. Çok iyi. Hayır ya, çok iyiydi. Pardon.
Onur da çok iyi toplar kaçırıyor.
Evet evet. Bugün bayağı bir sağlam.
Hey. Çok iyi be Serkan.
Ben biraz arkada defans yapayım.
Tamam.
İşleri siz
Giriyorum, okey. Bravo.
Hello, darkness, my old friend.
Hop, çok iyi. Devam. Bravo servis. Devam. Çok iyi. Of. Bu haftaki kadro ne böyle be? Vallahi yanıyor. Sensin. Olsun, hiç sıkıntı yok. Moral bozma, çok iyi, çok iyi. Çok iyi manşet. Bravo, devam. Bravo. Oo, peki. Devam. Döndük. Çıp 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 çıp. Bravo, devam. Bizde. Çok iyi. Bir tane daha. Bravo. Çok iyi. Çok iyi. Hop. Dönmedik. Dönmedik, devam.
Kaç kaç Hakan? 9-3 mü?
Çiçek.
Daha neler?
9-3.
Abi 3 sayı olamaz ya. Çok güzel.
Aa. İçeride. Saygısızca. Devam. Engelledi. Zeynep engelledi. <laughs> Güzel.
Çok iyi. Çok iyi. Ples atmak yok ha.
Yok ya.
Devam. Çok iyi, devam. Ah. Güzel güzel, bravo. <laughs> Bravo Hakan. Devam. Olsun. Devam. Harika bende. Devam. Pardon. İçeride. <laughs> Çok iyi. Devam. Döndük aynen. Gerçek bir pasör çok şey değiştiriyor değil mi? Evet. Karşı taraftaki mesela Büşra Aleyna da bayağı iyi pasör. Ekip çok iyi ya vallahi. Devam. Çok iyi. Bravo bravo. Hey. Hiç sıkıntı yok. Gayet iyiydi, gayet iyiydi. Bravo, tertemiz. Of.
Bravo bravo.
Devam. Gamze. Sıkıntı yok. Pipe gel. Pipe gelebilir. Çok iyi, devam. Devam, devam. Çok iyi, devam. Hadi. Çok iyi. Çok iyi, bravo. Oo, pek. Döndük mü? Döndük. Kaç? 15. Ha. Ben de 15-0 deyince. Uy. 20 maksat. Eller kirli de pardon. Olsun olsun, gayet iyiydi, çok iyiydi. Devam. Hiç sıkıntı yok.
5-2. Oğlum sakin ol lan.
Devam. Sen de mi geldin Zeynep? <laughs> Fark etmedim. Çat çat çat. Bravo servis. Çok iyi, devam. İçeride. İyi misin? Bravo. Çok iyi Gamze. Bir fokuslanma var bizim. Olsun. Hiç sıkıntı yok.
Öyle vurdu ya.
Çok güzel döndü. Pardon çakım. Nope. Nope. Hadi geldi. Bu sefer oldu. Pasa geldi.
Çok iyi fake, işte bu. Çok iyi fake atıyorsun. Bravo, devam. Döndük mü? Dönmedik değil mi? Dönmemişiz. Dönmedik, devam. Valla ben de bunu atacağım zannettim, fake attın herkese. Çok iyi. <laughs> Hiç sıkıntı yok. Böyle devam. Dönmüşüz. Tamam. Arada kaldım. Devam. Hadi Hakan. Out. Bravo. Temas yok. Çok iyi. Temas yok, hiçbir şey yok. Sert servis kullanayım dedim, olmadı. Atamıyor. Çok iyi. Bravo. Out. Out out. Bayağı out. Bayağı bir out.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bayağı out. Var. <laughs> Çok iyi servis. Devam. Aa. Out. Buyurun. Güzel. Ben manşette tam ortaya alamıyorum ya bugün. Hep böyle sağa sola gidiyor da. Oy. Bravo, çok iyi.
Hey, that's pretty good.
Son iki. Çok iyi. Bravo servis. Hiç sıkıntı yok. Çok iyiydi. Serviste bir asalet vardı. Gayet güzel. Ne? 20-20 mi? Yalan. Set sayısı.
Çok iyi. Bravo. Oo, pek.
Bravo, bravo.